Rüyada anne görülmesi eğer anneniz hayatta ise memnun olacağınız birisiyle tanışacağınıza, eğer anneniz vefat etmiş ise önemli bir kavga ve tartışmadan sonra evinize huzur ve sükun geleceğine delalet eder. Rüyada anne görmek her anlamda hayra ve iyiliğe yorulur. Onlarca farklı anlama gelen anne içerikli rüyalar genellikle olumlu anlamlar içerir. Rüyada anne görmek ilk olarak bolluğa ve berekete delalet eder. Rüyasında anne gören kişinin kazancı ve dünyevi malı artar. Darda olan rüya sahibinin bu rüya ile birlikte eli bollaşacaktır. Rüya sahibinin zengin ya da fakir olması bu durumu değiştirmez. Rüyasında anne gören herkes için bu rüya kazanca ve bolluğa işarettir. Rüyasında annesini gören kişi evlilik çağındaysa yakın zamanda çıkacak hayırlı bir kısmetle evleneceğine işarettir. Annesini sık sık ziyaret etmeyen ve rüyasında annesini gören kimseler için bu rüya yakın zamanda bir aile büyüğünden miras kalacağına delalet eder. Rüyasında annesini gören kişi kendisiyle barışık ve pozitif bir hayat sürecektir. Eğer hastalık sahibi bir rüyasında annesini görürse bu rüya kişinin kısa zamanda sağlığına kavuşacağına ve eski kudretli günlerine döneceğine işaret eder. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.